Fiziksel iyileştirmeye yönelik uygulanan strateji ve eylemlerin bütünü olarak e, tanımlanabilir. Bu da bu tanımdan da aslında anlaşılıyor. E, tanımlanabilir. Bu da bu tanımdan da aslında anlaşılıyor ki dönüşüm planlı olarak gerçekleşmesi gereken bir eylemdir. Batı'da e, e, ortaya çıkan e, bir kavram bu kentsel dönüşüm, ama burada bir parantez açıp şunu söylemekte yarar var. Bizde kentsel dönüşüm denildiğinde veya uygulamalara bakıldığında kentsel dönüşümün aslında e, kentsel yenileme ya da yeniden yapılanma anlamında kullandığını görüyoruz. Halbuki e, e, sorunlara çözüm bulma biçimi veya politika olarak ortaya konulan e, e, konulara bakıldığında veya o dönemin e, e, gereksinmeleri açısından e, bunun aslında çok çeşitlendiğini de görebiliyoruz. E, örneğin bin dokuz yüz kırk beşlere kadar kentsel yenileme, yani urban renewal, renewal e, kavramı çerçevesinde yapılırken bu kırk ve ellilerde, yani daha çok e, savaş sonrası yeniden yapılanma kavramı e, öne çıkıyor. altmışlı yetmişlerde kentsel iyileştirme ya da yine kentsel yenileme, her iki kavram birlikte e, pratiğe e, geçiyor. seksenlerde kentsel yeniden yapılandırma, kentsel rönesans gibi daha e, geniş kapsamlı e, kavramlar e, ortaya konuluyor. E, doksanlarda ise e, daha çok e, kentsel canlandırma e, kavramı çerçevesinde yerel yönetimlerin özellikle rollerinin artması üzerine ve kentlerin rekabet gücünün artırılması amacıyla çok aktörlü, çok sektörlü işbirlikleri ve katılım mekanizmalarını öne çıkaran mekansal dönüşümün yanı sıra çevre konularını ekonomik ve sosyal kalkınma amaçları doğrultusunda yasal ve kurumsal yeniden yapılanma ile birlikte e, e, uygulamaların ortaya konduğunu e, görüyoruz.
Ülkemizde ise dönüşüme konu olan alanlar aslında bunlar da farklılaşabiliyor. Daha çok ortaya konulan konular afet riski olan alan, alanlar ki bunlar daha çok e, afet zararlarının azaltılmasını, e, azaltılması stratejileri çerçevesinde e, yapılma, yapılan ya da yapılması gereken e, dönüşüm e, konuları. E, yine sözü edildi. Kent merkezlerinde veya eski liman alanlarında, buna benzer alanlarda